HEKİMSEN Genel Başkanı Adil Kurban, sendika binasının Sağlık Bakanlığı tarafından çıkarılacak olan aile hekimliği yönetmeliğine ilişkin açıklamalarda bulundu.
Bu enflasyonist ortamda bütün herkesin, çalışanların maaşlarına ekler yapılmaya çalışılır ve enflasyon oranında olsun bir zam, reel olmasa bile enflasyon ortamında verilmeye çalışılırken aile hekimlerinin maaşları direkt olarak kesiliyor. Bunu Sağlık Bakanlığı nasıl yapıyor? Şöyle ki 4000 olan götürü usulü ödenen hasta sayısını 3500'e düşürüyor. Bu şekilde yüzde bir kesim insan için, yani şu an için herkesin hastası 4000 veya üstünde değil ama bir kesim hekim için %12,5'a varan bir kere maaş kaybına neden olacak bu. Bununla da yetinmiyor. Diyor ki son 6 ayda eğer bir hasta gelmediyse sonraki bir günde, yani sonraki ayda 6 kere bir gelse bile bu hasta, o hastanın diyor bütün tahakkuk'a verilecek parasının ancak yarısını size vereceğiz diyor. Bu ne demek? Bu da şu demek. Bu da ortalama %10-15 arası bir maaş kaybı anlamına geliyor. Bunun gibi <clears throat> bir de performans kriterleri var. Performans kriterleri ise şöyle. Alternatif bazı performans kriterleriyle hekimlere, aile hekimlerine çok cüzi de olsa bir ek ödeme veriliyordu. Bu çok cüzi olan ek ödeme mesela hasta memnuniyet katsayısının daha önem arz etmesi bu konuda. Mesela raporlu hasta takibi veya kronik hasta takibinin yapılmasıyla, bunun gibi birçok kriterlerle değerlendiriliyor.